Merhabalar, bu haftaki YouTube kanalımızdaki konuşmamızın ana konusu biyolojik tedaviler. Instagram'dan beni takip eden dostlarım bilirler. Her sevdamız kıkırdak deriz. Sevdamız kıkırdak mantığı şu. Sevdamız kıkırdak, kıkırdağımızı korumamız gerekir. Çünkü kıkırdak kendini yenileyemeyen bir doku. Kıkırdak kendini onaramayan bir doku. Kıkırdak ağrı hissetmeyen bir doku. Kıkırdak ağrı hissetmedi. Peki biz nasıl dizlerimizde kıkırdakta problem olduğu zaman veya kalçamızda kıkırdakta problem olduğu zaman ağrı hissediyoruz? Kıkırdakta oluşan hasarlardan çıkan bir takım maddelerden kaynaklanan eklem zarındaki şişlik, eklem zarındaki ağrılar, eklem zarındaki ağrı reseptörlerinin uyarılmasıyla bunlar ağrıyı hissettirebiliyorsunuz. Peki biz kıkırdaklarımızda oluşan sorunlarda hemen protez mi yapıyoruz, hemen cerrahi mi yapıyoruz, hemen artroskopi mi yapıyoruz veya hemen başka bir cerrahi tedaviyle mi hastalarımıza yardımcı olmaya çalışıyoruz? Tabii ki hayır. Öncesinde biyolojik tedaviler dediğimiz tedaviler var. Bunlardan benim uyguladıklarım bir interleukin reseptör antagonisti dediğimiz sitokin tedavisi, 2 kök hücre tedavisi. Kök hücre tedavisi de genellikle kemik iliğinden alınan, bu leğen kemiğinden veya kaval kemiğinden aldığımız materyallerle kemik iliğiyle yaptığımız kök hücreler veya göbek çevresindeki yağdan aldığımız stromal vasküler fraksiyon dediğimiz kök hücre çeşidiyle yaptığımız tedaviler. Bunların başarı şansı nedir? Bunların hiçbirinin başarı şansı %100'lerde, %70'lerde, 80'lerde değil. Bunların başarı şansı sitokin tedavisinde ağrıyı azaltmak en önemli hedefimiz. Sitokin tedavisinde onarımı artırmak, kıkırdaktaki hasarlı dokuyu onarmak, bunun hasarlı dokuyu oluştururken kıkırdağın ana dokusu olan hiyalen kıkırdak olarak değil de fibroz kıkırdak dediğimiz bir yapma bir kıkırdak dokusuyla bunu oluşturmak. Kök hücre tedavisinde de her ikisinde de yağdan olanda da kemik iliğinden olanda da aynı şekilde yine bir interleukinlerin reseptör antagonistlerini artırmak. Bu özellikle kemik iliği kaynaklı olan kök hücrelerde interleukin reseptör antagonistlerin arttığı gösterilmiş ve oradaki kıkırdak dokuda orijinaline yakın ama orijinal olmayan bir kıkırdak dokusuyla iyileşmeyi sağlamak. Yine söylüyorum, hiçbir biyolojik tedavi, hiçbir rejeneratif tedavi %100 başarıyla sonuçlanan bir tedavi değil. Hiçbir biyolojik tedavide, buna PRP de dahil, buna sitokin de dahil, buna kök hücre dediğimiz tedaviler de dahil, hiçbirinde %100 başarı sağlanmıyor. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere, iyi günler diliyorum.